Mi düşünmüyorsun lan? Bu karı kim?
Elmas abi.
Elmas kim? Kaçırdı mı lan kızı?
Beraber aldığımız bir karar abi.
Lan aç köpek sen kimsin lan tek başına karar alıyorsun? Ha? Önce git götüne bir don al lan. Sen kimsin oğlum? Önce aç karnını doyur. Köpek.
Abi biz birbirimiz için yaratılmışız. Ezme beni.
Kim diyor lan birbiri için yaratılmış diye? Kim diyor?
Abi bak gururumla oynuyorsun, yapma.
Oynarsam ne olur lan? Beni mi döveceksin ha? Beni mi döveceksin? Ne bakıyorsun lan öyle? Düzgün bak lan bana. Bozdun mu lan kızı? Bozdun mu lan kızı?
Yok abi dokunmadım, seni bekledim.
Beni niye bekliyorsun oğlum? Fantezi mi kuruyorsun? Ha?
Yok abi ne alakası var, gönül rızasıyla.
Lan bana bak bana. Benim gönlümün rızası ne biliyor musun? Çabuk bu kızı bu evden çıkaracaksın. Duydun mu lan beni? Alıp götüreceksin.